Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Deutz-Fahr beş bin yüz on G'yi tanıtacağım. Ee, bu iki bin yirmi bir model, yeni T M R diye geçiyor. Ee, aslında t-, tüm traktörler artık T M R diye geçiyor. Yeni anayasadan dolayı. Ee, tasarım aynı dışarıdan. Ee, bir de bunda yeni bir özellik olarak, e, Power Shuttle var. Elektrohidrolik. Tasarımı aynı. Arkada altı adet, e, çıkış var. İkisine orijinalden orta kol bağlı, pistonlu orta kol. Halatlı sistem aynı. Stoplarda indirme, kaldırma ve, e, kuyruk mili kontrol tuşu var. E, iki adet arkada, iki adet önde çalışma lambası var. E, istersek bunları çoğaltabiliyoruz. İkişer tane takabiliyoruz yanlarına. Orijinalden böyle geliyor ama. E, tepe lambamız sol tarafta. E, ama bunda, bunu da, e, çoğaltabiliyoruz. İkiye yükseltebiliyoruz sayısını. Dışarıdan aynı. Egzoz sağ tarafta. Karşıdan bakınca solda kalıyor. Önde on adet kırk kilodan dört yüz kilogram ağırlık var. Tasarım aynı. Birazdan içini de geçeceğiz. Buna beşli pulluk takıyoruz arkadaşlar. Şöyle kabin takozlu ama çok rahat, esnek takozlu bu. Ee, diğer takozlu traktörlere göre gayet rahat. Yani daha iyi esniyor. Bu tarafta da var, e, kontrol tuşları. İçine de geçelim. Evet, burada Power Shuttle'ımız karşılıyor. Yeni özellik demiştim bunu. Yeni beş G serisi.
Öncelikle sol taraftan başlamak istiyorum. Ee, burada e, silecekler var. İki kademe. Ee, şöyle sinyaller. Ee, şurada park lambalar var. Park lambalarını açtıktan sonra uzunlar almak istiyorsanız şöyle iki tık kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Selektör yapmak için de sadece bir tık kaldırmanız yeterli. Böyle ittirdiğimizde e, cam suyu veriyor. E, bu tarafta e, korna var. Şu şekil bastığımızda kornası. Burada dörtlü flaşör. Ee, evet, en büyük özelliği bunun Power Shuttle. Bence gerekliydi ve geldi de. Ee, burada e, agresiflik ayarı var. Yani agresiflik ayarı ne? E, traktör kalkarken hızlı mı kalksın, yavaş mı kalksın? Bu şekilde hızlı olarak ayarlanıyor. Bu şekilde yavaş olarak ayarlanıyor. Shuttle gayet güzel geçişleri. Çok hoşuma gidiyor. Direksiyon tasarımı C'ninki gibi. Ee, artık bunda da C'nin özelliklerinden var. Ee, bu tarafta park lambaları var. Ee, kabin ve park lambaları olmak üzere. Evet, iki bin yirmi birde eklenen iki özellik daha var burada. Stop Go var. Ee, bu düğmeye basılı olursa ne oluyor? Size otomatik vites hazzı veriyor. Yani nasıl? Ee, on altı kilometre hıza kadar e, frenle durup frenle kalkabilirsiniz. Sadece frenle işiniz olacak. E, bu traktörde zaten debriyajda hiçbir işimiz yok. E, shuttle olsun, el debriyajı falan da var vitesin üstünde. Ora-, onları da göstereceğim. Bu Stop Go on altı kilometre hıza kadar size otomatik vites araba gibi kullanmanızı sağlıyor. Burada ko-, e, koltuk sensörü ile ilgili düğme var. E, koltuk sensörü geldi, e, iki bin yirmi birde T M R diye geçiyor. Söylemiştim. E, bu düğme basılı olursa sensör, e, devreden çıkıyor. E, devredeyken de traktörden indiğinizde sizi uyarıyor ve eğer, e, koltuğa oturmazsanız traktör kendini durduruyor. İstop ediyor mu, ediyor mu tam onunla ilgili bir bilgim yok. Ama durdurduğunu biliyorum. E, burada söylemiştik park lambaları. E, kontak girişi aşağısında. Burada elektronik gaz, yani güzel yerde. Burada fren. Şuradan göstereyim. Fren. Burada debriyaj, debriyaj pamuk. Gerçekten çok yumuşak.
Ee, direksiyonun yukarı aşağı ayarı var. Bir de uzunluk ayarı var şuradan. Şöyle. Şöyle. Shuttle'la beraber geliyor tabii ki. Ee, bir de bununla beraber geliyor. Ee, viteslere gelelim. Vitesler beş ana vites var. Şöyle netleyelim. beş ana vites var. Her vitesi ikiye bölen iki tane düğme. Bunlar e, on bu, on bu, yirmi. dört tane de takviye, dört kere beş yirmi. Toplam kırk ileri kırk geri traktör arkadaşlar bu. Ee, arkada tuş var. Bu da el debriyajı. Debriyaja basmadan bu tuşla vites geçirebilirsiniz. Ee, dediğim gibi debriyajla bir işimiz yok. Ee, sonra sağ tarafa geçelim. Şöyle. Dediğim gibi burada dört tane takviye. Burada kuyruk milini devreye soktuğumuz tuş var. Şöyle içeri doğru bastırıp aşağı ittirdiğimizde kuyruk mili devreye giriyor. Aynı şekilde de çıkıyor şöyle. Burada P T O auto tuşu var. Ee, bu tuşa basılı olursa e, sıra başlarında kuyruk milini kaldırdığımızda e, otomatik olarak durur. Tekrar sıraya girip e, aleti indirdiğimizde otomatik olarak kendi devreye giriyor. E, şuna gelelim. Şu arkadaşlar hidrolik kilidi diye geçiyor. E, yolda giderken ekipman havadayken e, bunu kullanacağız arkadaşlar. Ekipman kilitli olacak. Allah korusun yanlışlıkla tuşlara temas ettiğimizde inme gibi bir problemi olmayacak. E, yolda giderken bu kilitli olacak her zaman. E, burada e, kaldırma indirme tuşları var. E, liftomatik. Burada elektronik el gazı, parmak gazı diye de geçiyor. Burada devir sabitleyici var arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Bu diferansiyel kilidi, patinaj pedal diye de geçiyor bu. E, yanında çift çeker. E, bu traktörde bir de e, frenlerde e, frenleri kullanırken devamlı dört çeker e, kendi otomatik olarak dört çekere geçiyor. E, yani o güzel bir özellik. Burada pistonları kontrol ettiğimiz e, üç tane kol. Dışarıda altı adet olduğunu söylemiştim. Şu orta kola bağlı. Kilit sistemi var bunlarda, halatlı. Şu şekil şöyle gördüğünüz gibi. üç renk: sarı, kırmızı ve yeşil. Burada hidrolik kollarıyla ilgili e, ayarlar var. E, servis bize bu kol hep burada olacak dedi. Kırmızı olan aşağıda olacak dedi. Derinlik hassasiyet ayarı bu arkadaşlar. Derinlik ayarı. Bu şekilde gayet yumuşak, güzel.
Bu da dalgalanmayla ilgili bir şey arkadaşlar. Ee, sanırım hassasiyet buydu, evet. Bu hız, e, tavşandayken hızlı indirir, hızlı kaldırır arkadaşlar. Kaplumbağadayken de yavaş indirip yavaş kaldırır. Bu hidroliğin e, inme hızını ayarlıyor. Altında da arkadaşlar e, kaldırma, yani ne kadar kaldıracağımızı ayarlıyoruz. Mesela e, burada olursa arkadaşlar yarıya kadar kollar kalkar. Daha üstüne zorlayamazsınız. Kalkmaz çünkü biz bunu hep e, şurada kullanıyoruz. E, burada başka. Burada e, çakmaklık var. Bir de burada e, dışarıdaki tuşlarla, yani stop'taki tuşlarla aynı özelliği taşıyan tuş var arkadaşlar. E, buradan santim santim kaldırır, santim santim indirir. Aynı dışarıdaki tuşlarla aynı özelliği görüyor. Bu gayet güzel düşünülmüş. Burada da elektronik aksamla ilgili çıkış var. on iki volt sanırım. Şöyle sigorta kutusu. Şu üsttekiler yedek sigorta galiba. Şu ana sigorta. Bu şekilde. Buraya cihaz bağlanıyor. Ee, şuraya. Şunları tam bilmiyorum. Burası sigorta kutusu yani. Genel olarak. Şöyle kapatalım. Şöyle sol tarafa geçelim. Sol tarafta el freni var. Ee, buradan e, kuyruk mil devrini seçiyoruz. beş yüz kırk ve bin olmak üzere. Burada normal ve ekonomik mod var. Aşağıdayken normal modda, yukarı kaldırdığınızda ekonomik moda geçiyor bu. Ee, bu Synchro diye bir özellik. Ee, bu tekerlek devri. Bunu ilaçlama ve gübre yaparken falan kullanabilirsiniz ama pek yaygın değil, ama koymaları güzel olmuş. Yani mesela gübreleme yaparken bu özellik gerekli. Synchro diye çift kuyruk mili var bunda. Ee, onun dışında hostes koltuğu, e, emniyet kemeri var hostes koltuğunda. Kendi koltuğumuzda da var. E, T M R demiştik arkadaşlar, iki bin yirmi birde geldi. O yüzden e, artık her traktörde iki bin yirmi bir model ve üstü traktörlerde e, çift ayna olacak. Aşağıda küçük ayna da olacak. Kilometre hız göstergesi olacak. E, koltuk sensörü olacak ve akü sensörü olacak. E, iki bin yirmi birlerde. E, bu şekilde arkadaşlar. E, yukarıda teyp var. Teypte U S B, A U X ve e, hafıza kartı girişleri var. Gayet güzel.
Burada arka çalışma lambası, tepe lamba var. Tepe lamba tuşu. Bir de önlerle ilgili yine bir lamba var. Gayet havalandırması, havalandırma çıkışı çok. Bu güzel bir özellik. Yani cama bile veriyor yani. Ka- kapı camına bile veriyor. Çok güzel. Ee, klima şeyi D otuzun gerçekten çok güzel. Ee, şöyle üstte güneşliğimiz var. Bir de şunlar arkadaşlar cama veriyor havayı. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Evet, havalandırmalar. Burada e, park lambaları açıkken şu kontrol kısmını aydınlatan lamba var. Güzel, gerçekten güzel düşünülmüş. Burada e, ön silecek suyu, yok pardon, arka silecek suyu ve arka silecek burada. Burada klima ayarı bu şekilde. İki adet sağda ve solda e, ses çıkışı var. E, yukarıda ışık var. Şu şekilde yanıyor. Şu şekilde. E, yukarıda e, klima filtreleri var sanırım. Arka cam açılabiliyor. Şöyle göstereyim. Koltuk çok e, dik. Kaldırayım şöyle. Kaldırdım. E, şunu şu şekilde yarım da açabiliyoruz arkadaşlar. İsterseniz şöyle tam da açabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şunu şöyle kapatalım. Olmadı. Şöyle. Evet, traktörde anlatılacak özellik kalmadı. Hepsini çok şükür bitirdik anlatılacak özellikleri. Ee, gerçekten e, güzel traktör arkadaşlar. Henüz yedi saat kullanmamıza rağmen e, daha yeni olduğunu söylemiştim. Daha yeni piyasaya çıktı. Henüz yedi saat kullanmamıza rağmen gerçekten memnunuz. Ger-, e, gerçi ileriki saatlerde belli olur. E, buradaki mandaldan da aşağı yukarı ayarını yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenirseniz. E, video kalitesi yüzünden, e, video kalitesi için özür dilerim. Telefondan çekim yapıyorum. E, bu videoda böyleydi. Bu kadar. Görüşürüz.